Erbil'de dün geceden bu yana devam eden aşırı yağışlar sel ve su baskınlarını da beraberinde getirdi. Erbil'de etkili olan yağışlar Şoriş, Nuseran, Gulan, Ankava ve Behrike semtlerinde sele yol açtı. Su seviyesinin yükseldiği 100 metre caddesinde bazı ev ve dükkanları su bastı. Kimi yerlerde caddelerin suyla dolduğu görülürken birçok araç selde mahsur kaldı. Trafiğin durma noktasına geldiği kentte insanların soğuk havada yollarda bekledikleri belirtildi. Sel ve su baskınlarına altyapı yetersizliğin neden olduğu belirtildi. Erbil Eğitim Müdürlüğü de bugün yapılması gereken sınavların ertelendiğini açıkladı. Erbil Trafik Müdürlüğü de vatandaşları sel nedeniyle uyararak mecbur olmadıkça yola çıkmamalarını istedi. Erbil Valisi Ümit Hoşnav, kentteki bazı semtlerde yağış sularının yükselmesi ve sele neden olması nedeniyle sellere karşı olağanüstü hal ilan etti. Süleymaniye ve Duhok'ta da dün akşam başlayan yağış hala etkisini sürdürüyor.